Bir Seferoğlu Grup şirketi olan Efektif Endüstriyel Enerji AŞ, yüksek teknolojisi ve uzman kadrosuyla güneş enerji santralleri alanında iş ortaklarına etkili ve yenilikçi çözümler üretiyor. Santrallerinin projelendirme, fizibilite, kurulum, işletme, bakım, servis ve EPC hizmetlerini tek merkezden başarıyla sunuyor. İşte Efektif Enerji'nin hayata geçirdiği güneş enerjisi santrallerinden bazıları. Kayseri Mobilyacılar Yenilenebilir Enerji Kooperatifi Güneş Enerjisi Santrali. 733 adet KOBİ'nin ortaklığıyla Yenilenebilir Enerji Üretim Kooperatifi olarak kurulan, Türkiye'de resmi olarak üretime başlayan ilk yenilenebilir enerji üretim kooperatifi ünvanı alan ve KOBİ'lerin tüketim yerinde üretim hedefini gerçekleştiren Güneş Enerjisi Santrali uygulamasıdır. 733 KOBİ'nin bir yılda tükettiği elektrik enerjisinin %25'inin yenilenebilir enerji kaynağından elde edilmesini sağlar. Kayseri Organize Sanayi Bölgesi Güneş Enerjisi Santrali. 1200 sanayicinin ortak olduğu Türkiye'nin en büyük arazi üzeri güneş enerjisi santralidir. Tüketim yerinde üretim hedefiyle %10-12 civarındaki hat ve iletim kayıplarını önleyen uygulamasıdır. 1200 sanayicinin gündüz tükettiği elektrik enerjisinin %25'ini yenilenebilir enerji kaynağından karşılamaktadır. Kayseri Seferoğlu Solar Park Güneş Enerjisi Santrali. Yenilenebilir enerji kaynaklarına dayalı üretim tesislerinde Türkiye'nin ilk ve tek yap işlet devret modeli GES projesi ve Single Axis Tracker'lı güneş enerji santrali uygulamasıdır. Konya Halkacı Solar Park Güneş Enerjisi Santrali. Seferoğlu Elektrik AŞ'nin yatırımı olan bu santral 2016 yılında devreye alınmıştır. Efektif Enerji. Teknolojimizle Türkiye'ye değer katıyoruz.